Selamlar. Son Cricut tutorialında sizlerle vinillerden konuşmuş ve kalıcı vinil ile kupa üzerine güzel bir uygulama yapmıştık. Bugün de beraber daha önceden bahsettiğim printable yani basılabilir vinilleri kullanarak sticker yapacağız. Seçmiş olduğum stickerlar Cricut Design Space'te yer alan projelerden biri. Hemen tuvalime aktarıp gerekli düzenlemeleri yapıyorum. Sticker yaparken ilk dikkat etmeniz gereken şey offset yani mesafedir. Deseninizle kesim yapacağınız aralığı belirlemeniz için gerekli bir ayardır bu. Offset işlemini bitirdikten sonra bir diğer dikkat edilecek ayarlama iliştir ve düzleştir butonudur. İliştir seçeneği ile tüm desenleri bir araya toplayıp tek bir sayfa haline getirirsiniz. Düzleştir özelliği ile de bu desenleri birer resim haline dönüştürürsünüz. Böylece bastırma ve kesme işlemine olanak sağlarsınız. Burada gördüğünüz gibi önce printable yani basılabilir vinilimizi yazıcıya gönderip çıktıyı alacağız. Çıktıyı aldığınızda yanlarında siyah çizgiler göreceksiniz. Bu Cricut için bir referans noktasıdır. Kesim işlemine başlamadan önce bu çizgileri tarar ve gerekli kalibrasyonları sağlar. Ve gördüğünüz gibi hemen ardından kesim işlemine geçiyor. Dakikalar içerisinde stickerlarımız hazır. Ben çok sevdim. Çok tatlı oldular. Siz nasıl buldunuz?